Kaç levelsin sen?
9.
Crap.
Yarrağı yedik.
Whatever Harley has waiting for us in there isn't gonna be pretty.
Düşmanlara 9 level gelecek. Ben 2 level. Neyse kasarız ya bitirdim.
Valla. Aha!
Gıdım gıdım.
Aha! Aha! Yanımda bir boşluk belirdi.
Aha.
Ne haber küçüğüm? Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Aradaki boy farkına bak.
Ay aman.
Şimdi benim yapacağım şey şeydi. Neydi o karın adı? Harley Quinn bomba bırakmış şuraya. Gidip onu oraları halledeceğiz.
Cu'da bomba patlamış. Türkçe alayım ben de ya. Madem Türkçe var.
Şu işaretlediği yer herhalde
Arapça. Oha.
You're better than that, Harley.
ya.
Aa, Türkçe yok bende.
Nasıl la?
Vallahi. Sadece Steam'e koymuşlar Türkçeyi. Ne kadar saçma. Fransızca, İtalyanca, Çince, Arapça bile var, Türkçe yok.
Gerçekten anasını satayım ya.
Neredesin? Şuradasın. Geliyorum.
Bunların onunla bir alakası var mı ya acaba? Harley Quinn'in sinyali. Ha. Buraya çağırıyor demek. Dur bakayım şu aşağıdakileri ben işaretliyorum. Ben adam işaretleyince sana gözüküyorlar mı acaba?
İşaretle. Yok. Ben direkt atlıyorum.
Atla.
10 level.
Lan. Direkt tuttuğuna dal anasını satayım.
O neymiş ya?
Herkes boyuna göre bir rakip bulsun. Kalkanına sıçtığımın cam ışığı ölmüyorlar anasını satayım.
Aa!
Heh.
Belfry, the freaks seem to have the theater locked down.
Level up mı?
There might be an old entrance, I remember.
Aynen.
Doubtful the freaks know of it.
Şuraya gösteriyor yolu. Ya zıplayacağım diye hala space'e basıyorum.
Belfry, are you telling me you have a bad TV past I'm not aware of?
Oyun bitecek.
<laughs>
Old actors never tell This should be us.
Ben bunu hala şey yapamayacağım.
Kayıt alıyor musun video?
Tabii ki.
Aa.
Kapıyı niye açmadın kardeşim? Ne oldu?
Ben bastım, frene basman gerekiyor.
Bastım.
Ha bak sağ üstte şey çıkıyor.
Amına koyayım, yükleme ekranıyla kapı geçiyoruz lan.
Bunları alıyor musun?
Evet.
Huh.
Yapma, niye bastın mal gibi amına koyayım.
Belfry's holding out on us.
Niye?
Yo, kendime diyorum ya.
Aha.
Alfred! The old actor really does have his secrets.
Gittim mal gibi piyanoya bastım da amına.
I hate to see the Monarch in such bad shape.
That's what cuts to arts funding gets you. Dad loved the Batman musical.
Ha, yukarıdan.
The outfits were ridiculous.
Evet, millet görülmüştür. Oho, ben buradan geçene kadar oyun bitti amına koyayım ya.
Not Batman. Maybe you'd make a better Nightwing. I mean, with those legs.
Şunlara bir bakalım, soruşturulacak birileri var mı içlerinde de.
He most certainly does not.
Yok.
That ain't the line. I'm the bat that sucks the fun out of Gotham.
Dalıyorum.
Dal.
That's what you sound like.
Hop çatara.
Benimki çok farklı bir şeye vuruyor.
Bunu ne yapıyoruz? Bunu ben çözemedim ya.
Bir şey yok ki bunun. Var mı?
Yani ne bileyim, öyle mor olarak gösteriyor da.
Ha.
Oraya nereden gideceğiz? Ha, şuradan olabilir mi?
Ha, bunu ben yapabiliyorum.
Ne yaptın oraya?
Morlar bilim yok daha. Skill açınca işte elektrik falan kesiyor herhalde.
Hadi o zaman dalalım. Bunların seviyesi arttı. İki kişi girdiğimiz için yükseldiler herhalde.
Ha. Sen zaten 9 level değil misin?
Evet. Sen de bir level'sın. Al sana 10.
Ben 3 level.
<laughs> Yani düz mantık. 3 level mı?
All right, I can rummage in peace.
Ha. Bayağı X veriyor. Şu an beni boostluyorsun. Bunları al.
İyi, güzel. Bir şey alamıyorum. Sen aldın mı oradan bir şey?
Belfry, wasn't there a B&E at Daggett Labs recently?
What's this?
Scan attım.
There was a break-in just last week.
Ha.
It was Harley. Almost anything from a pharmaceutical company could be a problem in Harley's hands.
Ya ya.
We got a freak.
You ready for this?
O ne la?
Skill attım.
Sen mi attın?
Ha.
Ben de bir şeye bastım ama ne boka yaradığını anlamadım.
Çok komik de <laughs> gözüküyor dövüşler.
Still no sign of any bombs, but I've got more empty From Daggett.
What's she up to?
Aa dur dur. Şurada bir delik var. Her yere bakıyor musun?
Yani aslında aynen. Oğlum ben çöktüğüm zaman gitmiyor lan bu sığır.
Ya oyunda bug var bak, bende de oldu.
Yani gidiyor da. Sen aldın, orada bana bir şey kaldı mı ki acaba? Neyse geçeyim ya.
Merak ediyorum ben de.
Sıçtık anasını satayım.
Hem defter var. Kutu açık mı sende?
Yok. Ha, herkes kendi payına düşeni alıyor.
Güzel.
Kim kimin payına amına koyayım.
Yavaş yürüyor senin karakter.
Hey ya, sen orayı hızlı geçiyor musun? İlk girerken geçtin mi diyeyim ya da.
Şeyle oynarken, Robin'le oynarken çok yavaştı. Batgirl'e geçince düzeldi. Bence bug var.
Ben de ilk defa böyle sürüne sürüne geçtim.
Harley brought plenty of company.
Ya bunlar da sorgulayacak kimse yoktur herhalde ya.
Which means she knows we're coming.
Undetected kal.
Fears run us. Let our fears be the basis of us. Well, I say, screw that. Choose to be different. Choose choices.
Daldın mı la?
Yo, sessiz sessiz indiriyorum.
To wreck your life.
Ben de sessiz sessiz indirmeye çalışırsam sıçtık.
Be close now.
Ha, tespit edildin. Yakıştı mı?
Arkası dönüktü, gördü.
Neyse ben de arkaladım, sessiz indiriyorum ama. <laughs>
Take this!
Batgirl'e bak.
Sen miydin? Sana düşman sandım.
Bana da mı saldırmaya çalıştın? Terbiyesiz herif.
Burada kapı var.
Zatara.
Sen buraya yavaş geçiyorsan sıçtık.
Ben şu an geçemiyorum bile. Allah'ım ya Rabbim. Sıçtık, harbiden sıçtık ya.
Diğer taraftan git. Aynı yere geliyor muhtemelen.
Valla yarısına geldim sayılır muhtemelen. Bir de buradan geri dönülmez şimdi. Ucubeleri sahne arkasından temizleyin. Sessiz knockout gerçekleştirin 3 tane. <clears throat> Üçünü bir sessiz alalım da.
Backstage.
Sounds like a packed house.
Eğer fırsatın varsa sen başla, ben gelene kadar. Aha, amına koyayım.
People in danger.
Bir tanesini indiririm de.
Yürü lan. Lan yürü, ucuna geldin. Yürü çık amına koyayım ya. Aa gitmiyor, kaldı burada mal gibi.
Looky, looky, a hero!
Canberk beni bir çek la.
Çekeyim mi?
Ha.
Get on her now!
<laughs> Onunla tutup beni alsan gerçekten. Şu anda burada kaldı. Vallahi billahi kaldı. Ananı sikeyim oyun kere ya. Yani en başından beri sövmem o kadar haklı ki şu oyuna. Başka yol olduğuna emin misin? Ben dönüyorum. Ne yapayım oğlum? Girilmiyor burada.
Dönme dönme. Oradan atlıyor biraz zorla.
Nasıl ya?
Benim de başıma geldi. Bir yerden sonra atladı.
Aha.
Aha girdi.
Beni görmüyor lan. Görüyorsunuz mu lan? Aha şimdi gördüm.
Ama silent yap.
Yok gördü, dalıyorum ya. Zaten gördüler. Sessiz şey gitti artık, geçmiş olsun.
O bonus XP mi veriyor sadece? Onun dışında bir şey veriyor mu?
Bilmiyorum ki. Üf ne dalıyoruz lan.
And that's that.
<laughs> Kafasına kafasına.
Evet etrafta ne var ne yok. Hiçbir şey göremiyorum. Ha siktir, bu yolları mı izleyeceğiz ya? Neredesin lan? Ha.
Önündeyim.
Nereden gideceğiz acaba?
Buradan.
Yukarıdadır herhalde.
Baksana şurada giriş bile hazırlamış.
Aynen şeyi de gösteriyor yolu. Tamam.
Let's find out what's behind door number 1.
O kapının arkasında zik var.
Ara sahneye girdin mi sen dedi?
Evet.
Senin karakterinle mi?
Hı hı. Seni izliyorum şu anda.
Ha, demek açanın. Şimdi boss dövüşü nasıl olacak? İki kişi mi dalacağız?
Stop you!
Muhtemelen.
Be the Dr.
Bu hapisten nasıl çıktı ben onu anlamış değilim ya.
Q you have in you.
İkisinin hikayesi bağımsız diye biliyorum. Yani Arkham'ın devamı değil bu.
Oh, look, a hero coming to stop me from helping you.
Yok değil, hiç alakası yok ya.
What do we say?
Kapana sıkışmışız gibi düşünüyorum şu anda.
Don't worry.
Bayağı göt olduk.
That's why I made this. This little thing will give you the courage to do what you always wanted to do.
Arkham'da Batgirl.
An implant that lets you take on the world.
Ben neredeyim acaba?
That is not good! Don't let her inject you with untested medical equipment!
I bet you want to see it in action. Oh, boys!
Ha. Oğlum ben neredeyim?
Aa, iki tane yol var.
Why don't you give him a demonstration?
Oh, hey there, big guy.
Ha, bir anda yoktan var oldu. Ağzına sıçayım.
Belfry, does our data tell us what these chips actually do?
They don't seem to be implanted with anything.
Still hardly a level playing field here.
İyi ya, ben bunu döverim.
So who's with me? Stupend the heroes, right?
Sen çocukları oyala.
They broke you down. They destroyed your lives.
I bet that hurt.
So we have to help ourselves. That is why I gave all of my friends those implants. That will make them strong.
Come on, let's go.
Come on. Bir ona zıpla, bir buna zıpla. Tam vuracağı zaman kalkanını devre dışı bırakamıyorsun ya. Gene adamlar mı geldi? Vay arkadaş, neymişsiniz ya?
Hmm.
Get over here!
Ona değil lan. Ha buraya.
Bring it on!
Ya siktir. Nasıl gidiyor Canberk?
Niye? Sana saldım işte boss'u. Aa, adam kaçtı la.
Aa, yapamadım.
Aa, kaçtı gitti.
Götü yemedi elle abi Süleyman. Bittin mi lan camış?
Thankfully, Dr. Q has an extra strength model.
Tamam, burada bütün gün dövüşeceğiz biz. Şu an merak ettiğim, sensiz girseydim burayı bitirebilecek miydim acaba?
Why don't we try this again?
Bence daha az şey yollardı.
Hiç sanmıyorum ya.
Düşman yollardı.
Hiç sanmıyorum. Ama biraz daha kolay devriliyor olabilirlerdi belki.
Oh, good, there's more. Come on. So we don't have to do all of this.
We can't lose this!
We're getting
How do we feel about these heroes?
Aa siktir, öldüm lan.
Öldüm mü?
Vallahi yığıldım yere.
Ben seni nasıl kaldıracağım ki şimdi?
Hiçbir fikrim yok ya. Bir şey yapabiliyor musun acaba?
Süre var mı?
Yok, herhangi bir süre yok.
Tamam. Birazcık etrafı azaltayım. Kaldıracağım şimdi.
Sen bir şey yapabiliyor musun acaba bilmiyorum.
Ha, yapabiliyorum. Shift'e basarsam.
Tarafından aynen. Sağ ol. Aa, gene ölüyordum az daha ama.
İyi, artık kalkanı yok.
No more playing around.
Ah, kafa yakaladı.
Ay sikeyim amına koyayım ya. Vuruyorsan vur orospu çocuğu. Shift.
Aa, çok yakın.
Fighting you, Batgirl.
Can basmayı unutma kendine.
Timing as always.
Tamam.
You ready?
Now, I gotta be honest. I don't think you're ready for what I've made for you.
Ben küçükleri alıyorum.
Tamam.
If you are, you would be supporting our friends.
Bunlar kaç?
Ya oğlum kaçıyorum. Daha nasıl vurabiliyorsun ya?
Evet ya, çok sinir bozucu.
O öyle değil böyle olur. Amına kodumun.
Here we go.
Bitti mi orospu?
Looks like your product didn't work.
It helped us get you where you need to be. Isn't that right, Quinners?
Queen'ciler falan mı demek o?
Aynen.
Amına koyayım mal gibi kapana kısıldık ya. Karının gösterdiği yoldan gittik. Etrafta başka yollar vardı. Oralara gitsek acaba direkt sahneye doğru çıkıyor muyduk ki? Beni mi izliyorsun?
Evet.
Belfry, I think I found the bombs. Echo Protocol is a go.
Ne yapacağız şimdi?
Belfry, is there any way to remotely stop these bombs?
They appear to be on a closed circuit, sir. You'll have to disarm them manually.
If you stay until the show is over, you get a brand new implant.
İyi de. Ha, rengi şey olana mı gidip durduracağız?
Anlamadım tam. Ha, iki tane boss geldi.
Şu an hepsi yeşil.
Ha, şurada kırmızı gitsene.
Ya gidemiyorum. Amına kodumun koşacak da gideceğiz ya.
Tamam, çözdüm. Oha.
Oh, you're in for it now.
Al işte. Amına kodumun kaşarı.
Ya şey çok kötü ya. Çözüyorum ben.
Ben de bir tanesini çözdüm. Başka var mı? Yok herhalde.
You ain't gonna live through this.
Ananı sikeyim, ikisi birden de vurmaz ya. Vurmamalı yani.
Sen kaç kaç vuruyorsun düşmana?
Bilmiyorum ki.
Yazmıyor mu?
Ya ananın amına koyayım oyun kere. Şunu bir gebertme derdindeyim. Abi sikeyim ya. Sikeyim harbiden ya. 31, 25, 28, 43.
Hmm. Benim de öyle ve çok az. Oha, arkadan geldi. Kaç kaç kaç.
Sen kalkanlıyı al, ben diğerini alayım. Arada gitmeyelim.
Çözüyorum ben.
Ben de öbürünü hallettim. Ya siktir git, nereye vuruyorsun? Bana nasıl tutturabiliyorsun onu ya? Birkaç tane vur, sonra sert atış yap. Biraz daha zaman kazandırtıyor.
Hmm.
Ben hallettim, sen şey yap. Dövmeye bak.
Ya kaçamıyorum şundan. Bende can kalmadı. Öldüm.
Oh, need a hand over here.
Ya yapamayacağım herhalde seni.
Ya koş işte koş. Allahsız.
Şu küçüğü al ya.
İnşallah. Şunları bir uzağa bir çekeyim de. Gelin la. Gelsenize oğlum. Gelsenize.
Hı.
Back to the fight.
Durdurdum. Aman hiçbir şey vurmuyormuş. Ya siktir bastım ya. Durduruyorsun değil mi o bombayı?
Yok. Biraz daha durduruyorum şimdi.
Öbürü nerede?
Öbürü bende.
Ya kaç kaç amına. Şu Harley'i de döveriz umarım ya. Şu an en çok istediğim o.
Aa, ben yine düştüm.
Not feeling too great.
Arkamda.
Amına koyayım senin.
Alırsın ya bir tanesini en azından. Şu kal canı az.
Şunu indireceğim.
I need some help.
Arkadan koşuyor, rushlıyor.
Ya 30 saniye önce bastım lan. Ben ananı... İyi bari duruyor da izliyor Allah'tan ya.
Come on, back at it.
Ah siktir bir tane daha varmış.
Hmm. Tamam ya, artık alırız bunu.
Mal gibi ölmezsek şimdi biz var ya ikimiz de aynı anda ölürüz ha.
I got something for
Ya. Abi kaç gözünü seveyim. Niye basıyoruz ki o zaman kaçmayacaksın?
Vallahi yıprandım.
Acaba karakteri upgrade edince açmalar daha rahat oluyor mu?
You all did so well.
Kaçışı bilmiyorum ama damage'imiz artıyor.
I'm so proud of you.
Ya da savunmamız.
Get your free implants from my friendly associates on your way out. Dr. Q has left the building.
Vay arkadaş, herkes bir süper kahraman anasını satayım ya.
If you're seeing this video, it means we're all alive. A bit boring, really. <laughs> Oh, don't worry. It ain't all bad. I got one last little surprise for you.
Hadi bakalım.
She gave me an F for glutability? And that's a helpful note to do more squats?
Canberk, ne anladık şimdi buradan?
Ben hiçbir şey anlamadım.
Saçma sapan amına koyayım ya. Geç, şuna bakmayacağım bile. Ne haber?
There's new info on the board.
Güzel short.
Not only is the court real, but so are the towers.
Şimdi her karakteri ayrı mı kasıyoruz?
I thought they'd be more, I don't know, intelligent?
Aynen ya. Ben girdiğimden beri bununla oynuyorum.
There's...
Bilmiyorum kasabildim mi acaba da.
Harley's really done a number on Gotham with that granola gang.
Diğerleri bomboş bende şu an.
I feel like we're shoveling sand trying to get to the bottom of her plan.
It would seem to me that it's Dr. Q who's causing all this chaos, no?
Harley is Dr. Q, Alfred. Wait, Harley's Dr. Q. And we know where Dr. Q conducts her business. Targeting her operations might go a long way to finally stopping that clown.
Sounds like a sensible plan to me.
I'm nothing if not sensible.
Sen bizim bununla konuşmamıza şahit oldun mu?
Yok. Ama konuşma bittikten sonra benim ekranı da yeniledi.
Ha, bak şuradan, bu tezgahtan kendini geliştiriyorsun. Üstünü başını, cartını, curtunu. Onun dışında bilgisayardan mailler falan filan.
Salvage. Birbirimize madde verebiliyor muyuz ya? Salvage, malvage. Ham madde.
O ne? Ha, bilmiyorum. Senin ne kadar gözüküyor?
Bende 9000 küsür falan bir şeyler var.
Oha.
Senin etkileşime giremiyorum ki.
Buna veremiyoruz ya. Ha.
Öf, çok şey ya. Karışık anasını satayım ya. O Harley Quinn'in bir şeyi daha var ya. Bunlar muhtemelen yan görev. Buna bir daha uğraşmak istemiyorum. Ana görevden gidelim. Bitirelim anasını satayım ya. Neyse burada noktalayalım derim. Ne dersin? Sen bayağı bir kurcalayacaksın orayı.
Aynen.
Ben şimdi çıksam acaba sen buradan devam ediyor musun ki?
Yok, senin oyunun. Ben kaldığım yerden
Yani şu anda seni oyundan mı atacak yani ben çıkınca? Deneyelim mi? <laughs> Abi çok kötü ya. Kontroller çok uyuz ya. Böyle bir dönüş şekli yok ya. Şuraya bak. Asker misin amına koyayım? Dönüşe bak. Geriye dön. <laughs> Sikeyim. Ben gidiyorum. Çıktın mı lan sen?
ya. Yeter.
Çıktın. Tamam. O zaman sonra devam ederiz tekrar.